Merhaba kahve severler. Bugün sizinle suyun kahvenin tadı üzerindeki etkisini göreceğiz. Bugün 5 farklı suyla deneme yapacağım. Damla, sırma, erikli, çeşme suyu ve kendi evimde bulunan arıtmayla deneyeceğim. Test aşamasına ilk önce arıtma suyuyla başlıyorum. Haznemde arıtma suyu var. Şimdi arıtmanın bir ppm'ine bakalım. Ppm'i 35-36 civarında çıktı. Ppm suyun içerisindeki bulunan mineral yoğunluğunun ölçüyor. Yani milyonda birini gösteriyor. Bu ppm ne kadar değişiklik gösterirse kahvede ne kadar etki ediyor? Birlikte buna bakacağız. Ppm hakkında biraz bilgilendirme yapmak istiyorum bu esnada. Ppm ne kadar düşük olursa suyun asit oranı o kadar yükselir. Kahvede çözünmeyi sağlar fakat aromalar zayıf kalır asitten kaynaklı. Yani çözünmeyi etkilemez fakat lezzetini doğrudan etkiler. Kahvenin aroması zayıf ve asitleri yüksek kalır. Çıkan espressoyu süzdükten sonra refraktometre ile TDS'ini ölçeceğiz. 4.38 TDS. Şimdi haznedeki suyu boşaltıyorum. İçerisine damlayı ekliyorum. Bir yıkama yapıyorum. İçerisindeki suyun tamamen boşaldığından ve damlanın geçtiğinden emin oluyorum. Damlanın iletkenliği yani ppm'ine bakıyoruz. 60-62 civarında. Arıtmanın neredeyse iki katına yakın. Bu daha fazla mineral yoğunluğu anlamına gelir. Asit oranı daha düşük, minerali daha yüksek bir su. Ben içme suyu olarak damlayı çok beğeniyorum. Bir de kahve üzerinde etkisini görelim. Unutmayın, ppm ne kadar yükselirse kahvenizin aroması o kadar artar. Fakat çok yüksek ppm'li sularda klor, kireç gibi maddelerde olduğu için kahvenin aroması artmasına rağmen lezzeti bozulabilir. O yüzden ppm'i yüksek, iyi filtre edilmiş bir su her zaman en iyi sonucu verecektir.
Damla ile yaptığım espressoyu da kağıt filtreyle süzdükten sonra TDS'ine bakıyorum. 4,51. 4,83 arıtmaydı. 4,51 damla sudan aldığım espressonun TDS'i çıktı. Tekrar suyumu boşaltıyorum. Şimdi sırmayla deneyeceğim. Bu arada damlanın pH değeri 7,6, sırmanın da 7,6. pH değerleri de aynı. Sırmanın iletkenliği daha yüksek. Gördüğünüz gibi 110 ppm. Yine bir espresso boş çekeceğim ve bir yıkama yapacağım. İçindeki suyun tamamen değiştiğinden emin olmak istiyorum. Düşük ppm ile yaptığımız kahvenin asit oranı daha yüksek oluyor ve aroması daha düşük oluyor. Ancak çok yüksek ppm ile yaptığımız aromalar yüksek oluyor fakat lezzet kötü oluyor. O zaman bizim bunun tam ortasını bulmamız gerekiyor. Ortalama 100-150 arası bir iletkenlik ppm olması gerekiyor. Sırma kullanırken herhangi bir müdahale yapmanıza gerek yok. Ancak damlanın ppm oranı düşük olduğu için yarıma yarım oranda çeşme suyu eklemenizde fayda var kahve yaparken. Çeşme suyunu eklerken de mutlaka çeşme suyunu ayrı bir kapta biraz bekletin ki klor uçsun. Klor uçtuktan sonra birleştirin. Yine kahvemi süzüyorum. 5.13 TDS sırmanın sonucu çıktı. Diğer iki suya göre bir miktar artış var TDS'inde.
Tekrar suyumu boşaltıp bu sefer erikliyle deniyorum. Yine bir shot espresso boş çekeceğim ve yıkama yapacağım. Eriklinin iletkenliği de 52 ppm. Erikli'de de yine birebir oranda çeşme suyuyla karıştırarak kahve yapmanızda fayda var. Ancak içme suyu olarak kullanmak istiyorsanız erikli ve damla sırmaya göre daha yumuşak bir lezzet sunacaktır. Yine bir boş kahve çektim ve yıkama yaptım. Espressoyu filtreledikten sonra yine TDS'ine bakacağız. 5,24. Bu da normal çıktı. Şimdi çeşme suyuyla deneyelim. Çeşme suyunun iletkenliği gördüğünüz gibi çok yüksek. Ortalama 195'lere 190'lara kadar değişiyor. Eğer çok aromatik bir kahve kullanıyorsanız, light kavrulmuş bir kahve kullanıyorsanız, aromaları çok fazla ön plana çıkmasını istiyorsanız muhakkak yüksek ppm'li bir suyla denemeniz gerekiyor. Çeşme suyuyla deneyecekseniz de bir miktar dinlendirerek deneyin. Makinenin yine suyunun tamamen çeşme suyuna geçtiğinden emin oluyorum. Ve espressoyu deniyorum.
Normalde çeşme suyundan yapılan espressodan çok yüksek TDS alabileceğimizi sanıyoruz. Maalesef böyle bir yanılgı, böyle bir bilgi kirliliği var. Fakat şimdi sonucu birlikte göreceğiz. Gördüğünüz gibi sonuç 4.87. Benim arıtmam 4.83'tü. Arasında ciddi bir fark yok. Şimdi suyla alakalı daha da fazla bilgilenmiş olduk. Herkese afiyet olsun.